Bu memleketi bölmek isteyenlere imkan, fırsat verme ya Rabbi. Ya Rabbel Kerim, Ya Rabbel Rahim, Ya İlahel Alemin, memleketimiz için çalışan, didinen, gayret eden ve memleketimiz için şehit olan askerlerimizi karada, havada, denizde daima galip ve muzaffer eyle ya Rabbi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ehli beytinden olan, memleketimizi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kuran ve Molla Zübeyde'nin oğlu olan Mustafa Kemal Atatürk'ün ruhlarını da şad eyle ya Rabbi. Onun için Fatihalar okuyabilmeyi, ona dua edebilmeyi, onun etrafında kenetlenebilmeyi, onunla bir ve beraber olmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi memleketimizde memleketimizi işgal etmeye gelenler, İngiltere, Fransa, İtalya, Yunan gibi devletler, gerek Mustafa Kemal Atatürk ve bütün Müslümanların aleyhindeki o yapmış oldukları fitneleri ya Rabbi ortaya çıkart ya Rabbi. O fitnelerin zuhur etmesine müsaade etme ya Rabbi. Ya Rabbel Kerim, Ya Rabbel Rahim, Ya İlahel Alemin, sen Kur'an-ı Kerim'i gönderme gayen o anlatılsın, açıklansın, bilinsin diye Kur'an-ı Kerim'i gönderdin ya Rabbi. Mustafa Kemal Atatürk iktidara gelir gelmez yaptığı ilk iş Kur'an-ı Kerim'i tercüme etmek, Elmalı Hamdi Yazır'a tefsirini yaptırmak, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Buhari'deki hadislerin tamamını tercüme ettirerek insanlarımızın anlamasını sağladı ya Rabbi. Kıyamete kadar bu anlamayı, Kur'an'ı anlamayı, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve Ehl-i Beytini anlamayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Kerim, Ya Rabbel Rahim, Ya İlahel Alemin. Aramızda birlik, beraberlik, ülfet, muhabbet tesis eyle ya Rabbi. Memleketimizi bölmek isteyen, gerek PKK, gerek IŞİD, gerek bütün bu faaliyetlere ya Rabbi fırsat verme. Müslümanların birlik ve beraberlik içerisinde kenetlenmemizi, bir ve beraber olmamızı ya Rabbi bizlere nasip eyle. Aramızdaki fitne tohumlarını ekenlere fırsat verme ya Rabbi. Ya Rabbel Kerim, Ya Rabbel Rahim, Ya İlahel Alemin, memleketimizin yeraltı ve yerüstü kaynaklarını kullanmak, senin rızan istikametinde bunları kullanmak ve memleketimizin insanlarını zengin yaparak senin rızan için infak etmelerini, senin rızan için harcamalarını nasip eyle ya Rabbi. Bu imkanları, bu fırsatları bizlere ihsan eyle ya Rabbi. Bu konuda çalışma yapan bütün herkese, bütün gayret gösterenlere ya Rabbi imkan ve fırsat ver ya Rabbi. Ya Rabbel Kerim, Ya Rabbel Rahim, Ya İlahel Alemin, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ve ehli beytinin şefaatini Türk milletinin üzerinden eksik eyleme ya Rabbi. Biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde yaşayan, gerek Laz, gerek Kürt, gerek Çerkez, bütün hepimiz ya Rabbi kardeşiz. Biz Müslümanız elhamdülillah. Senin dinin için, senin davan için mücadele ediyoruz. Ya Rabbi, ilahi ya Rabbi bizi mahcup eyleme, mahzun eyleme. Ya Rabbi bu memleketin bölünmesine, parçalanmasına fırsat verme ya Rabbi.
Ya Rabbel Kerim, Ya Rabbel Rahim, Ya İlahel Alemin. Kıyamete kadar bizi ezansız, bayraksız bırakma ya Rabbi. Ya Rabbi, senden ne isteyeceğiz bilemiyoruz ya Rabbi. Resulullah'ın istedikleri istediğimiz, kaçındığı kaçındığımızdır ya Rabbi. Bizlere lütfeyle, ihsan eyle. Kıyamete kadar bu devletin baki kalmasına imkan ve fırsat ver ya Rabbi. Allahümme inna neselüke tamamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime ve rizkan vasi'a ve ulumen nafi'a velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.